Merhaba, Isaac Asimov'un Bilim ve Buluşlar Tarihi kitabından sizin için seçtiğimiz pasajlara yapacağımız bu e, yolculuğa hoş geldiniz. Amacımız önümüzdeki birkaç dakika boyunca bu zengin metnin içindeki en çarpıcı fikirleri, şaşırtıcı bağlantıları ve belki gözden kaçabilecek detayları sizin için damıtmak.
Evet, güzel bir özet olacak.
Antik çağların ilk metal işçiliğinden başlıyoruz, modern fiziğin kapılarını aralayan keşiflere kadar uzanacağız. Yani bu sadece bir icat listesi değil aslında, daha çok insanlığın dünyayı anlama serüveninin bir özeti gibi.
Kesinlikle birbirini nasıl etkilediği, nasıl ilerlediği çok ilginç bağlantılar var.
Hazırsanız başlayalım o zaman. İlk durağımız madenlerin eritildiği o ilk günler, bronz çağı.
Evet, Bronz Çağı dediğimiz dönemin başlangıcı. Asimov burada ilginç bir detaya dikkat çekiyor. İlk metal işçileri şey farkında olmadan tehlikeli bir şeyle çalışıyorlar.
Arsenikli bakır mıydı o?
Aynen öyle. Doğal bakır cevherlerinde bazen arsenik bulunabiliyor. Ee, bununla çalışınca ciddi sağlık sorunları ortaya çıkıyor. Belki de tarihteki ilk meslek hastalıkları, ilk iş güvenliği endişeleri diyebiliriz.
Ve çözüm ne oluyor? Daha güvenli bir alaşım buluyorlar.
Evet, kalay bakır karışımı yani bildiğimiz bronz. Hem daha güvenli hem de daha sert, daha kullanışlı bir malzeme tabii.
Peki, aynı dönemde, yani milattan önce iki bin beş yüz civarında başka neler oluyor? Kitapta Mısır'dan bahsediliyor. Cam
Evet, Mısır'da cam işi başlıyor. Önce süs eşyası olarak hani boncuk falan gibi. Sonra kapkacak yapımında kullanılıyor.
ve yine aynı zamanlarda dünyanın başka yerlerinde birbirinden tamamen habersiz kültürler de benzer adımlar atıyor.
Aynen öyle. Çin'de Sarıırmak Vadisi'nde tarım gelişiyor, bir de Orta Amerika'da. Tamamen bağımsız olarak.
Bu çok ilginç değil mi? Yani temel insan ihtiyaçları e, ve bu ihtiyaçlara çözüm bulma çabası evrensel.
Kesinlikle farklı coğrafyalar, farklı imkanlar ama benzer sorunlara benzer temel çözümler üretiliyor. Tarım yap, alet yap, malzeme keşfet. Medeniyetin temel taşları işte bunlar.
Kaynakları işlemek, teknoloji geliştirmek dedik. Bunun bir de savaş alanına yansıması var tabii. Asimov bizi Antik Yunan'a götürüyor şimdi, M Ö dört yüzlere.
Evet, hoplitler, ağır zırhlı piyadeler ve tabii mancınık gibi kuşatma silahları, bunlar savaşın kurallarını değiştiriyor.
Sadece silahın kendisi mi etkili oluyor yoksa başka bir şey mi var?
Aslında Asimov'un vurguladığı şey daha çok organizasyon. Yani Yunanlılar bu teknolojiyi çok disiplinli organize birlikler halinde kullanıyorlar. Hoplitlerin oluşturduğu o falanks düzeni var ya, işte o düzen sayıca çok daha üstün ama düzensiz ordulara karşı, mesela güçlü Pers İmparatorluğu'na karşı bile zafer kazanmalarını sağlıyor.
Evet.
Yani teknoloji artı organizasyon artı strateji. Güç burada yatıyor.
Bu organize düşünce sadece savaşta değil, gökyüzünü anlama çabasında da kendini gösteriyor sanki. Kaynaklar bizi Babilli astronomlara götürüyor, M beş yüz seksen beş civarı.
Evet, Babilliler güneş ve ay tutulmalarını çok düzenli bir şekilde gözlemleyip kaydetmeye başlıyorlar. Bu basit bir meraktan öte bir şey.
Sistematik bir çaba var yani.
Kesinlikle. Doğadaki düzeni fark ediyorlar ve belki de gelecekteki olayları öngörmeye çalışıyorlar. Asimov kelimenin kökenine de değiniyor. Tutulma kelimesi Yunanca hariç bırakmak anlamına geliyormuş. O an güneş ya da ay gökyüzünden sanki çıkarılmış gibi görünüyor ya.
İlginçmiş.
Bu gözlemler evrenin işleyişine dair modeller kurma çabasının temeli aslında. Gözle, kaydet, desen ara, bilimin özü burada başlıyor gibi.
Peki bu gözlemleri yorumlamak. Orada da ilginç adımlar var. Mesela M üç yüz ellilerde Herakleides Pontikos. Onun modeli biraz farklı.
Evet, Herakleides ilginç bir figür. Asimov'un anlattığına göre dünya hala merkezde onun modelinde ama Merkür ve Venüs Güneş'in etrafında dönüyor, Güneş de bu ikisiyle birlikte dünyanın etrafında dönüyor.
Yani tam bir güneş merkezli sistem değil ama.
Değil ama o yöne doğru atılmış cesur bir adım, yerleşik düşünceye bir meydan okuma aslında.
Neden tam devrimi yapamamış peki?
Muhtemelen o zamanki yerleşik düşüncenin, yani dünya merkezli evren fikrinin gücü çok fazla, belki gözlemsel veriler de yetersizdi tam bir model değişimi için ama Herakleides'in yaptığı şey çok değerli, mevcut dogmayı sorgulamak. Acaba başka türlü olabilir mi sorusunu sormak.
Bilimsel ilerleme genelde böyle başlıyor, değil mi? Küçük çatlaklarla.
Aynen. Kopernik'in çok daha sonra yapacağı büyük devrimin ilk kıvılcımlarından biri sayılabilir bu tür sorgulamalar.
Yerleşik modeller demişken Aristo'nun dört element teorisi var. Toprak, su, hava, ateş. Bir de beşinci element, eter. Asimov buna çok şaşırıyor. Bu model nasıl olmuş da iki bin yıldan fazla kimyayı domine etmiş?
Çünkü ilk bakışta çok mantıklı geliyor. O dönemin insanları için birçok gözlemi açıklıyor gibi görünüyor. Mesela taş neden düşer?
Toprak elementinden olduğu için ait olduğu yere, dünyaya döner.
Evet, ateş neden yükselir? Çünkü ait olduğu yere, göğe doğru yönelir. Kapsamlı e, ve bir bakıma tutarlı bir sistem sunuyor.
Ama bir eksiği var sanırım.
Hem de çok kritik bir eksik. Asimov'un da altını çizdiği gibi bu model tamamen felsefi akıl yürütmeye dayanıyor. Nicel ölçüme değil. Hatta Asimov biraz sert bir ifade kullanıyor. Ölçüm yapmanın sanki zanaatkar işi olarak görülmesi bir tür entelektüel züppelik diyor. Bu tavır Yunanlıların deneysel bilimlerde daha ileri gitmesini engellemiş olabilir.
Bu önemli bir ders gerçekten. Ölçmeden bilim olmuyor.
Olmuyor.
Peki, dünyayı anlamaktan biraz uzaklaşıp dünyayı keşfetmeye geçelim.
Kuzeye gidiyoruz şimdi, Vikinglere. Kızıl Erik, dokuz yüz seksen iki yılı, Grönland'ı keşfediyor.
Evet, Kızıl Erik'in hikayesi ilginç. Sürgün ediliyor aslında İzlanda'dan. Gittiği yer buzlarla kaplı ama oraya yerleşimci çekmek istiyor.
Ve ne yapıyor?
Çok kurnazca bir isim buluyor. Yeşil Ülke, yani Grönland. Tam bir pazarlama harikası.
İnanılmaz.
Bu hikaye keşiflerin arkasındaki itici güçleri de gösteriyor. Zorunluluk, macera, daha iyi bir yaşam umudu, biraz da kurnazlık işte. Vikinglerin bu batıya açılımları bilinen dünyanın sınırlarını genişletiyor tabii.
Ve sonra haritaları asıl değiştiren büyük çağa geliyoruz. Keşifler çağı. bin dört yüz doksan iki, Kolomb.
Evet, Kolomb'un yolculuğu bir dönüm noktası. Asimov burada önemli bir detaya değiniyor. O dönem dünyanın çevresi hakkında iki farklı tahmin var. Biri Antik Yunan'da Eratosthenes'in yaptığı tahmin ki şaşırtıcı derecede doğru, yaklaşık kırk bin kilometre.
Diğeri?
Diğeri daha sonra Ptolemeus'un benimsediği çok daha küçük bir tahmin. Kolomb işte bu küçük tahmine inanarak batıya doğru yelken açıyor. Asya'ya daha kısa yoldan ulaşacağını düşünüyor.
Ama karşısına bambaşka bir kıta çıkıyor.
Aynen öyle. Tabii kendisi ölene kadar Asya'ya vardığını sanıyor ama sonuçta yepyeni bir kıta bulunmuş oluyor. Bu sadece coğrafya bilgisini değiştirmiyor, çok daha derin bir etkisi var.
Nedir o?
Antik otoritelerin yanılmazlığı fikrini sarsıyor. Yüzyıllardır kabul gören bilgilerin, Ptolemaios'un haritalarının eksik veya yanlış olabileceği ortaya çıkıyor. Bu, Avrupa düşünce dünyasında büyük bir kırılma yaratıyor. Sorgulama ruhunu ateşliyor. Bilim devrimine giden yolu açan psikolojik faktörlerden biri de bu aslında.
Sonrası zaten hızla geliyor. Vasco da Gama bin dört yüz doksan sekizde Ümit Burnu'nu dolaşıp Hindistan'a denizden ulaşıyor. Bu da ticareti ve güç dengesini değiştiriyor.
Kesinlikle ticaret yolları değişiyor, güç merkezi Akdeniz'den Atlantik kıyısındaki ülkelere, yani Portekiz'e, İspanya'ya kayıyor.
Sonra Magellan'ın dünya turu var. bin beş yüz on dokuzda başlıyor, kendisi tamamlayamasa da gemisi bin beş yüz yirmi üçte dönüyor. Dünyanın yuvarlaklığı kesin olarak kanıtlanıyor, Pasifik'in ne kadar büyük olduğu anlaşılıyor.
Ardından Francis Drake geliyor bin beş yüz yetmiş sekizde. İkinci Dünya turunu yapıyor ve Güney Amerika'nın en güneyindeki o tehlikeli suları, Drake geçidini keşfediyor. Dünya gerçekten küçülmeye, Avrupa'nın ufku ise genişlemeye başlıyor.
Bu keşifler sadece haritaları değiştirmedi anlaşılan.
Yok, hayır. Ekonomiyi, siyaseti, kültürü, insanların dünyaya bakışını kökten değiştirdi. Yeni ürünler geldi Avrupa'ya, yeni hastalıklar yayıldı, yeni bilgiler aktı. Tabii karanlık bir yönü de var, sömürgecilik başladı. Ama entelektüel açıdan bakarsak, eski dogmaların sorgulanmasını hızlandırdı Ve yeni bir bilgi arayışını körükledi bu dönem.
Bilgi arayışı demişken tam da bu noktada bilginin yayılmasını kökten değiştiren bir icat ortaya çıkıyor. Matbaa. Gutenberg, bin dört yüz elli dört civarı İncil'i basıyor.
Evet, matbaa. Asimov çok iddialı bir şey söylüyor bununla ilgili. Diyor ki matbaa hem Martin Luther'in başlattığı Protestan reformunu hem de ardından gelen bilimsel devrimi mümkün kılan temel teknolojidir.
Bu gerçekten güçlü bir iddia. Nasıl mümkün kılıyor peki?
Şöyle düşünün, matbaadan önce bir kitabı kopyalamak nasıl oluyordu? Elle, tek tek yazarak, aylar sürüyordu, çok pahalıydı. Matbaayla ne oldu? Aynı sürede yüzlerce kopya basılabiliyor, maliyet inanılmaz düşüyor.
Bilgiye erişim kolaylaşıyor yani.
Hem de nasıl? Fikirler, ister dini eleştiriler olsun, ister yeni bilimsel gözlemler, çok daha geniş kitlelere, çok daha hızlı bir şekilde ulaşabiliyor. Tartışma ortamı doğuyor, eleştiri yayılıyor, bilgi birikerek ilerliyor. Bilginin demokratikleşmesi yolunda dev bir adım bu.
Ama her teknoloji böyle kucak açarak karşılanmıyor tabii. Asimov ilginç bir karşı örnek veriyor İngiltere'den. bin beş yüz seksen dokuz, William Lee, örgü makinesi icat ediyor.
Evet, Lee'nin makinesi o kadar verimli ki, elle örgü yapan binlerce kişinin işsiz kalmasından korkuluyor, büyük bir endişe doğuyor.
Ve sonuç?
Kraliçe birinci. Elizabeth patent vermeyi reddediyor, Lee destek bulamıyor ve en sonunda Fransa'ya gitmek zorunda kalıyor. Teknolojik işsizlik korkusu dediğimiz şeyin tarihi ne kadar eski aslında.
Yani teknoloji ilerlemeyi yavaşlatabiliyor bazen bu tür korkular yüzünden.
Aynen öyle. Asimov'un da dediği gibi uzun vadede teknoloji genellikle yok ettiğinden daha fazla iş alanı yaratır ama o geçiş dönemleri sancılı oluyor işte. İnsanlar işlerini kaybetmekten korkuyor ve bu korku bazen yeniliklerin önünü tıkayabiliyor. Bu olay teknolojik değişimin sadece teknik bir mesele olmadığını, aynı zamanda sosyal, ekonomik, politik boyutları olduğunu bize yüzyıllar öncesinden gösteriyor. Bugün yapay zeka tartışmalarında duyduğumuz endişelerin bir benzeri aslında.
Hız ve verimlilikten devam edelim. Buhar gücü. George Stephenson, bin sekiz yüz yirmi beş, lokomotifi roket.
Evet, Rocket. Asimov bunun önemli bir özelliğini vurguluyor, karada ilk kez dört nala koşan bir atın hızını aşıyor. Bu sadece bir hız rekoru değil.
Ulaşımda bir devrim.
Tam anlamıyla. Demiryolları sayesinde mesafeler kısalıyor. Özellikle Amerika gibi devasa ülkeleri birbirine bağlamada, ulusal birliği güçlendirmede kilit rol oynuyor. Ticaret, seyahat, her şey kökten değişiyor.
Bu ulaşım devrimi, sanayi devriminin diğer ayağı olan üretimdeki devrimle de bağlantılı sanırım.
Eli Whitney'i hatırlattı bana.
Çok doğru. Eli Whitney'nin iki büyük katkısı var. Birincisi bin yedi yüz doksan üçteki çırçır makinesi. Pamuk lifini tohumdan ayırma işini inanılmaz hızlandırıyor. Bu maalesef güneydeki köleliğe dayalı pamuk ekonomisini patlatıyor. Teknolojinin istenmeyen sosyal sonuçlarına bir örnek daha.
İkinci katkısı neydi?
İkincisi belki daha az biliniyor ama etkisi çok daha devrimci. bin yedi yüz doksan sekizde tüfek üretimi için geliştirdiği değiştirilebilir parçalar fikri.
Yani standart parçalar üretmek. Bu neden bu kadar önemli?
Çünkü bu seri üretimin ve modern endüstrinin temelini atıyor. Düşünün, önceden bir tüfeğin her parçası elle o tüfeğe özel olarak yapılıyordu. Bir parça bozulursa yine ustası tarafından özel olarak tamir edilmesi veya yenisini yapılması gerekiyordu.
Değiştirilebilir parçalarla ne oluyor?
Herhangi bir tüfeğin tetiği bozulduğunda fabrikada üretilmiş standart bir tetiği alıp takabiliyorsunuz. Artık ürünler tek tek usta zanaatkarlar tarafından değil, standart parçaların birleştirilmesiyle daha az vasıflı işçiler tarafından çok daha hızlı ve ucuza üretilebiliyor. Bu fabrikasyon sisteminin modern tüketim toplumunun kapısını aralayan anahtar fikirlerden biri, standartlaşma.
Tekrar bilimsel düşüncenin kendisine dönersek, bilimsel devrimin önemli isimlerinden biri Andreas Vesalius. bin beş yüz kırk üçte bir anatomi kitabı yayınlıyor. De Humani Corporis Fabrica.
Evet, Vesalius ve o kitabı bir dönüm noktası. Asimov, Vesalius'un yaptığı şeye hayran. Neden? Çünkü yüzyıllardır tıp dünyasının mutlak otoritesi kabul edilen antik Romalı hekim Galen var. Vesalius, Galen'in metinlerinde tam iki yüzden fazla hata buluyor.
İnanılmaz. Peki nasıl buluyor bu hataları?
İşte kilit nokta burası. Galen'in yazdıklarını kutsal metin gibi okuyarak değil, bizzat kendi elleriyle kadavraları inceleyerek, kesip biçerek, gözlem yaparak.
Yani otoriteye değil kendi gözlemine güveniyor.
Aynen öyle. Galen böyle demiş olabilir ama ben kendi gözümle bunu gördüm deme cesaretini gösteriyor. İşte devrim burada başlıyor. Gözlem ve doğrudan kanıt otoritelerin önüne geçiyor.
Üstelik bulgularını sadece yazmıyor, çizimlerle destekliyor.
Evet, hem de nasıl çizimler. Dönemin en iyi sanatçılarıyla çalışıyor. İnanılmaz detaylı ve doğru anatomik çizimler hazırlatıyor ve tabii matbaa sayesinde bu çizimler ve metinler hızla Avrupa'ya yayılıyor. Teknoloji yine bilimin hizmetinde.
Matbaa olmasa etkisi çok daha sınırlı kalırdı demek ki.
Kesinlikle basılı kitap ve o hassas çizimler anatomik bilginin standartlaşmasını ve yayılmasını sağladı. Modern tıbbın temellerinden biri atıldı böylece. Gözlem, kanıt, yayma. Bilimsel yöntem iş başında.
Gözlem ve mantık demişken sırada William Harvey var. Kan dolaşımı bin altı yüz yirmi sekiz.
Evet, Harvey, o da yine dikkatli gözlem ve mantık yürütmeyle büyük bir keşfe imza atıyor.
O zamana kadar kanın karaciğerde sürekli üretilip vücutta tüketildiği gibi yanlış bir inanış hakimdi. Harvey bunu değiştiriyor.
Nasıl anlıyor peki kanın dolaştığını? Asimov'un anlatımına göre kapakçıklar kilit rol oynamış.
Evet, kalpteki ve özellikle toplar damarlardaki kapakçıkların tek yönlü çalıştığını gözlemliyor. Yani kanın sadece tek bir yönde akmasına izin veriyorlar, geri kaçmasını engelliyorlar. Buradan mantıksal olarak şu sonuca varıyor. Kan vücutta sürekli dolaşmalı, bir döngü içinde akmalı, kalp de bu döngüyü sağlayan bir pompa olmalı.
Çift pompa sistemi.
Aynen. Hayvan kalpleri üzerinde yaptığı deneylerle de bu fikrini destekliyor. Dikkatli gözlem, mantıksal çıkarım ve deney. İşte bilimsel yöntemin bir başka harika örneği.
Asimov bir de İbn Nefs'ten bahsediyor sanırım bu noktada.
Evet, ilginç bir not düşüyor. Aslında on üçüncü yüzyılda Arap bilgin İbn Nefs, küçük kan dolaşımını, yani kanın kalpten akciğerlere gidip temizlenip geri dönmesini doğru bir şekilde tanımlamış. Ama bu bilgi ya batıya hiç ulaşmamış ya da unutulmuş gitmiş.
Yani keşifler kaybolup yeniden yapılabiliyor, bilginin aktarımı ne kadar kritik.
Çok kritik. Ve ne kadar kırılgan olabildiğini de gösteriyor bu durum.
Ve geldik ölçümün gücüne tekrar. Antoine Lavoisier. Terazisiyle meşhur bin yedi yüz yetmişler. Kimyayı değiştiriyor.
Evet, Lavoisier ve terazisi. O dönemde yanma olayını açıklamak için filojiston diye bir teori var. Güya yanan maddeden filojiston adında gizemli bir şey ayrılıyor.
Lavoisier ne yapıyor buna karşı?
Çok basit ama devrimci bir şey. Ölçüyor. Hassas bir şekilde ölçüyor. Kapalı bir kap alıyor, içine metal koyuyor, ısıtıyor. Deneyden önce ve sonra hem metalin hem de kabın içindeki havanın kütlesini dikkatlice tartıyor.
Sonuç ne çıkıyor?
Yanan metalin kütlesi artıyor. Çünkü havadaki bir gazla, ki sonradan buna oksijen adını verecek, birleşiyor. Daha da önemlisi, kabın içindeki her şeyin toplam kütlesi deney boyunca hiç değişmiyor.
Yani kütle korunuyor.
Aynen öyle. Bu deneylerle hem filojiston teorisini yerle bir ediyor, hem de modern kimyanın temel taşı olan kütlenin korunumu yasasını ortaya koyuyor. Sadece dikkatli ölçüm yaparak.
İnanılmaz. Yüzyıllık teoriyi teraziyle yıkmak.
İşte bu yüzden ona modern kimyanın babası deniyor. Kimyayı nitel gözlemlerden ve spekülasyonlardan nicel ölçülebilir bir bilime dönüştürüyor Lavoisier. Terazi onun en güçlü silahı oluyor.
Bu hassas ölçümler bizi maddenin daha da derinlerine, atomun içine doğru götürüyor galiba. on dokuzuncu yüzyılın sonları.
Evet, bin sekiz yüz doksan yedi, J J Thomson katot ışınlarıyla deneyler yapıyor ve elektronu keşfediyor. Asimov bunun altını çiziyor. Atomdan daha küçük ilk parçacık. Bu binlerce yıllık atom fikrini, atomun bölünemez olduğu fikrini temelden sarsıyor.
Atomun da bir iç yapısı olduğu anlaşılıyor.
Tam olarak.
Ve hemen ardından başka bir devrimci keşifler zinciri başlıyor. bin sekiz yüz doksan altıda Henry Becquerel şans eseri uranyum tuzlarının fotoğraf plakalarını kararttığını fark ediyor. Radyoaktivite keşfediliyor.
Marie ve Pierre Curie de bu işin üzerine gidiyor, değil mi?
Evet, onlar bu olayın sistematik olarak üzerine gidiyorlar. Uranyumdan çok daha radyoaktif maddeler olduğunu fark ediyorlar ve büyük zorluklarla tonlarca maden filizini işleyerek polonyum ve radyum gibi yeni elementleri ayrıştırmayı başarıyorlar bin sekiz yüz doksan sekiz.
Yani madde kendi kendine enerji yayabiliyor, dönüşebiliyor. Bu da büyük bir şok etkisi yaratmış olmalı.
Hem de nasıl? O zamanki fizik anlayışını alt üst ediyor. Radyoaktivite, atom çekirdeğinde saklı muazzam bir enerjinin varlığını gösteriyor. Maddenin doğasına dair yepyeni bir pencere açıyor. Atomun bölünemez ve değişmez olduğu fikri tamamen yıkılıyor. Bu keşifler yirminci yüzyıl fiziğinin kuantum mekaniği, nükleer fizik kapılarını sonuna kadar aralıyor.
İşte böyle. Asimov'un rehberliğinden, arsenikli bakırdan radyoaktif elementlere, ilk tekerlekten lokomotife, Aristo'nun dört elementinden atom altı parçacıklara. Müthiş bir yolculuk yaptık sizinle paylaştığınız bu metinler üzerinden.
Gerçekten baş döndürücü bir hızla ilerlemiş insanlık.
Peki, tüm bu keşifler, icatlar, teoriler bize ne anlatıyor bütün bunlar? Ne dersiniz?
Bence bu uzun serüven en başta insanın o bitmek bilmeyen merakını ve problem çözme yeteneğini gösteriyor. Bazen pratik ihtiyaçlar itici güç oluyor, daha iyi aletler, daha hızlı ulaşım gibi. Bazen de saf entelektüel merak, evren nasıl işliyor, madde neden yapılmış gibi sorular.
Ve teknolojiyle bilim hep iç içe geçmiş.
Kesinlikle. Teknoloji hem bilimsel keşiflerin bir sonucu oluyor, hem de yeni keşifler yapabilmek için yeni araçlar sunuyor. Matbaa, teleskop, mikroskop, terazi, hepsi bunun örneği.
Ve belki de en önemlisi, bilimin sürekli bir kendini düzeltme süreci olduğunu görüyoruz.
Dün doğru sanılanın bugün yanlışlanması gibi.
Aynen. Dün sarsılmaz sanılan doğrular yeni gözlemlerle, daha iyi ölçümlerle, daha cesur teorilerle değişebiliyor. Bu da bize aslında bugünkü bilgilerimize bile her zaman eleştirel bir mesafeyle yaklaşmamız gerektiğini hatırlatıyor. Hiçbir şey mutlak değil bilimde.
Parçacığı olması gerektiğini öngörüyordu. Pozitron bunun ilk kanıtıydı.
Peki ya diğer parçacıklar? Mesela protonun da bir karşıtı varsa ve bu karşıt parçacıklar bir araya gelip bizim bildiğimiz maddenin tam tersi özelliklere sahip karşıt maddeden oluşan dünyalar, galaksiler oluşturuyorsa?
Bu gerçekten de üzerinde düşünülecek bir soru. Teorik olarak mümkün.
Şöyle bir düşünün, evrenin uzak bir köşesinde belki de her şeyin bizimkinin ayna görüntüsü olduğu bir karşıt madde alemi olabilir mi?
Ve eğer varsa bu iki tür madde, madde ve karşıt madde bir gün karşılaşırsa ne olurdu?
İşte size üzerinde kafa yoracak bir soru. Bırakalım. Tekrar buluşuncaya dek hoşça kalın.